Selam. Yine bir vlog çekiyorum. Çünkü yine Mel'le buluştum.
Piknikçilik zamanı.
Evet, piknikçilik yapacağız. Şimdi size göstereceğim. Ee, bir şeyler aldık ve sahile geldik. Neredeyiz? Bostancı sahilin biraz daha ilerisindeyiz. Ee, buradan şeye çıkmak gibi bir niyetimiz olduğu için Bağdat Caddesi'ne bu tarafta oturalım dedik bugün. Ee, çok heyecanlıyım çünkü çok acıktım. <laughs> Sonra bugün Penguen'e gideceğiz. Ee, caddede bir tane e, kitapçı var, Penguen diye. Açıldığından beri oraya aşığım desem yeridir. Yani çok seviyorum, çok güzel bir yer. Ama orada hiç vlog çekme fırsatı bulamamıştım. Sanki bir kez çekmiş miydim ya?
Benim adımı nasıl yazmışlar arkadaşlar?
Berto diye bir şey yazmışlar. <laughs> Halbuki Meltem dedim. <laughs> Önce Mel deyip sonra düzeltip Meltem dedim ama Berto yazmışlar. <laughs> Öyle.
Berton mu? Bertan mı? Öyle bir şey.
<laughs> Beni ne yazmışlar?
Seninki doğru yazıyor.
Çünkü benim adım çok spesifik, basit bir ad yani.
Niye? Benimki de basit ya.
Mel dedim ya, Mel deyip sonra düzeltip Meltem dedim ya, belki o yüzden yanlış yazmış olabilir.
Ya.
Hemen, hemen pikniğimizi göstereyim. Bir saniye. Yeee! Meltem başladı. Nasılmış?
Güzel.
Beğendin mi?
Ama bu bildiğin kahve.
Biz mangolu bir şey dedik. O direkt kahve yapmış. Mangolu bir kahve mi peki?
İşte Ömer kahve.
Ha?
Ömer kahve. <laughs> Şu an Elif'in yüzünü görmek istersiniz.
Yanlış bir kahve vermişler bize galiba. Mango...
Latte gibi ya. Ice latte gibi. Bunda mango ile alakası yok. <laughs>
Bize yanlış kahve yapıp vermişler.
Kafasına atmak lazım var ya.
Artık oraya kadar geri dönemem. Şu an çok üzüldüm. Yanlış kahve yapıp vermişler.
Virüs mü lan o?
Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi piknikçilik. Burada da ayvalık tostlarımız var. Hadi bize afiyet olsun. Ay biraz büyükler sanki ha.
Evet, senin yüzünden.
Sen yemiyordun. Yemeseydin yarısını ben verirdim sana.
Ama kahvaltı yapmadık ki, yeriz belki.
Neyse artık.
Dedi Elif.
Ayvalık tostunun içinde her şey var. Bir ben yokum.
Ya hayır ya. Kaşar oluyordu sadece içinde.
Saçmalama, ayvalık tostu diyoruz.
Ya arkadaşım ben bilseydim normal kaşarlı çift kaşarlı çok söylerdim.
Hayatında... Ya haspama bak ya.
Ben bunu var ya bütün gün yerim, ben sana söyleyeyim, ben başka bir şey yemem.
Şuraya bakın ya. Ne kadar büyük. Neyse afiyetle yiyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Oha, salam çok sosis. Kumru olmasın bu?
Ne olmasın?
Kumru.
Ayvalık tostu ama biraz büyük bir ayvalık tostu.
Hı, peki geldik ha.
Kafam kadar.
<laughs> Kağıdı çıkarsana, içinde şey var. <laughs> Çıkar.
Ne var?
Var var bak bundan var.
Hani? Ben de yok.
Durun şunu yapayım da bu beceriksiz yapamıyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Benden hep kalem kutumda ne var videosu istiyorlar. Kalem kutumda ne olduğunu göstereyim mi? Tutsana Meltem şunu. Kamerayı tut.
Ha, <laughs> açacaksın sandım tek elle.
Hayır arkadaşım, açmayacağım. Sen böyle tut. Size kalem kutumu göstereyim. Markasını söktüm. Jack miydi neydi? Burada öyle marka hoşlanmıyorum yazmasından. Yani böyle düz sade bir şey olsun istedim o yüzden. Şimdi içini açıyorum size. Bu kadar. <laughs> Bu benim e, sade kalemliğim. Bir tane Lamy roller var. Siyah yazıyor. All Star serisinden. Kavga kardeşler lütfen kavga etmeyin.
Hı.
E, bir tane bu eski bir seriden. Bu da roller. Bu kırmızı yazıyor. Elimi şey yaptım bakmak için. Ee, bunu artık kolay kolay bulamazsınız. Gerçi bunu da bulamazsınız. Bu mekanik uçlu kalem yine Lamy. Bu roller lacivert yazıyor. Sarı. Bu hala bulunabilir ama Euro'nun geldiği e, noktadan sonra alınabilir mi bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben orada bir şey görüyorum.
<laughs>
Dövme iğnesi ne alaka?
Göstereceğim birazdan. Bu bir tane şöyle bir kalem. Üç silgi ve kitapların altını çizmek için işaretleme kalemi. Bu da dövme iğnesi.
Niye?
Bir daha bir yıl içerisinde dövme yaptırırsam eğer bunu kullanabiliyormuşum. O yüzden bana verdiler. Olur da videonun kalem kutumda ne var kısmında gösterir göz, koyarsam dövme iğnesine alaka diyebilirsiniz. Bu dövmeyi yeni yaptırdım. O yüzden e, şey dövme iğnemi bana verdiler saklayayım diye. Hani bir yıl içerisinde tekrar bir dövme yaptırmak isterseniz bu iğneyi kullanabilirsiniz dediler. Kullanır mıyım? Kullanmam. Aslında onu şimdi atacağım. <laughs> Çünkü tekrar dövme yaptırmak istemiyorum. Çünkü çok acıyor. Bakın burada bebek. Anlamını sormayın çünkü anlamını anlatmak zor geliyor bana. Anlattığım zaman çünkü kimseye mantıklı gelmiyor ama bence çok mantıklı. Seviyorum ama. Çok istedim. Çok uzun süre düşündüm. Bu arada dövme yaptırmak istiyorsanız kesinlikle çok uzun süre düşünün, öyle karar verin. Çünkü sıkılabilecek bir şey. Ben o yüzden böyle az görebileceğim bir yere yaptırdım. Şimdi bu kitabı okuyorum. Meltem de bunu okuyor. Ee, ben dün başladım. yirmi yedi sayfa okumuşum. Ama gitmiyor yani. Acaba bir şey anlatacak mı? Bir hikaye olacak mı içinde? Bilmiyorum. Sanki olacak.
Hikaye olmayacak. Belki notlar kısmında yeraltı değil de.
Ay lütfen olsun ya. Şu an hiç ilerlemiyor çünkü çok zorlandım. Geliyorum bir saniye.
Size şeyden bahsetmek istiyorum. Ay saçım çok kötü gözüküyor. Elektriklenmiş. Ee, şeyden bahsetmek istiyorum. Biz Meltem'le yaklaşık bir ay oldu mu? Bir aydır yapıyor muyuz bu dediğim şeyi? Diyeceğim şeyi.
Bir ay olmamıştır ya. Biz tatilden geri bir ay olmadı ki.
Tatilden önce de yaptık ama WhatsApp üzerinden yapıyorduk sanki. Aa yok, tatilden döndüğümüzden beri yapıyoruz.
Evet.
Evet doğru. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir ay olmadı ama biz ne kadar çok kitap okuduk.
Evet.
Ne yaptığımızı söyleyelim. Skype üzerinden görüntülü konuşma başlatıp e, karşılıklı kitap okuyoruz. <laughs> Yani e, konuşmuyoruz, okuyoruz işte bir yarım saat. Sonra biraz konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sonra bir daha okuyoruz. Ve
dokuz gibi başlayıp bunu on ikiye kadar falan sürdürüyoruz.
evet, evet o kadar sürüyor.
Aynen.
Ve acayip keyifli oluyor. Yaklaşık altı kitap falan okudum ben. altı yedi kitap olmuştur belki de. Şimdi işte yer altından notları okuyoruz. Sonra Suç ve Ceza'yı okuyacağız. Hayır, kendine ait bir odayı okuyup ondan sonra Suç ve Ceza'yı okuyacağız.
Aynen ondan sonra.
O yüzden çok heyecanlıyız. Hatta bir gün evde vlog çekeyim diyorum bu, bunu yaparken. Hani daha fırsat olmadı ama ne zaman olur bilmiyorum. Ne zaman yaparım, yapar mıyım onu da bilmiyorum. Ama yapmak istiyorum.
Benim yüzüme geliyor.
Bak bakayım buraya.
Yağmur yağıyor.
Evet. Yağmur çiseliyor. Çiselemek. Şu müziği kapatsalardı size aldığımız kitapları gösterecektik. Bakamıyorum. Eşik felaket. Bu da kameramın askısı. Biz bu arada anlatayım size ne yaptığımızı. Sabahki piknikçilikten sonra şu askı rahatsız etti beni. Sabahki piknikçilikten sonra şeye gittik. Ee, Remzi Kitabevi'ne, D and R'a ve Penguen'e kitap aldık kendimize. Tekrar geldik Caddebostan sahile. Ee, tekrar piknik yapıp <laughs> öğlen yemeği yedik. Şimdi de <laughs> kapanış yapıyorum.
Kapanış. İstiklal Marşı ve kapanış.
Kapanış değil, kitapları göstereceğim birazdan. Sonra da hoşça kalın diyeceğim. Size şimdi aldığım kitapları göstereceğim. Sırf kitapları göstermek için yer değiştirdim. Orada çünkü müzik sesi vardı fazla. Ee, Ecel, Ece, <laughs> Ecel. Ece Temelkuran'ın bu Devir adlı romanını aldık. Ee, ben de Ece Temelkuran'ın iki romanı daha var aslında. Biri Düğümleri Üfleyen Kadınlar ama birinin adını hatırlamıyorum. Can Yayınları'nda D and R'da dokuz T L kampanyası vardı. Bunu dokuz liraya aldım. Ee, burada kaç sayfa olduğunu söyleyeyim. dört yüz doksan iki sayfa bu kitap. Çünkü Meltem'le beraber okuduğumuz kitaplar var demiştim size. Ee, bu Meltem'de vardı ve bende yoktu. Bunu da beraber okuyalım diye aldım. Ben aldım, dokuz liraydı çünkü. Yine bunu da Meltem'le beraber okuyacağız. İkimiz de mitolojiye çok fazla sardık bu aralar. Aslında uzun zamandır sarmıştık ama okuma yapmıyorduk üstüne. Özellikle Efes'e gittikten sonra, Efes Antik Kenti'ne gittikten sonra yüksek ihtimalle bu vlogtan iki önceki vlog, Efes'i falan gezdiğimiz bir vlog var. Onu yükleyeceğim. Yüklemişimdir. Efes'e gittikten sonra daha da çok kıpraştı bizim bu isteğimiz. O yüzden Meltem aldı, ben de aldım. Mitoloji yüz bir.
Bu da bende vardı. Bende aslında bunun üç farklı baskısı var. Ee, üç farklı baskıyı da okudum bu arada. <laughs> üç kez okudum toplamda. Milena'ya Mektuplar. Meltem de okumak istediği için ve dokuz T L olduğu için D N R'da şu anda bu. Bu da kampanyalıydı. Ee, yirmi altı liradan dokuz liraya düşmüştü. Ee, Meltem de bunu kendine aldı. Biz biraz önce yemek yerken hava hem çok serindi hem de böyle yağmur atıyordu yavaş yavaş. Şimdi de çok sıcak oldu. Ee, şimdi biz Migros'a gideceğiz. Daha bir şey çeker miyim bilmiyorum. O yüzden bu veda olsun. Kısacık bir vlog oldu açıkçası. Zaten böyle çok vlog çekmeye istekli değildim. Mel kamerayı al belki bir şeyler çekersin dedi. Yani kısacık bir şey çekmiş oldum. Ee, bu da veda olsun. Onu da çekersen başka bir veda çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Hoşçakalın.